Başbakan Tayyip Erdoğan'ın akil insanlar heyetleriyle yaptığı toplantının ayrıntıları ortaya çıktı. Erdoğan, P K K'lıların yalnızca yüzde on beşinin çekildiğini, yüzde seksen beşinin ise hala Türkiye'de olduğunu açıkladı. Toplantının en çarpıcı diyaloğuysa Öcalan'ın hapishane koşullarının iyileştirilmesiyle ilgili soru sırasında yaşandı. Erdoğan, B D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı kastederek bizim Selahattin bunu açıklamış dedi. Akil İnsan heyetlerinin Başbakan Tayyip Erdoğan'a raporlarını sunduğu toplantının ayrıntıları ortaya çıktı. Hürriyet gazetesinin haberine göre Dolmabahçe'deki toplantıda Erdoğan, P K K'nın çekilmesiyle ilgili çarpıcı bir açıklama yaptı. Erdoğan, P K K'ların büyük oranda Türkiye sınırları içinde kaldığını itiraf etti.
P K K'nın yüzde on on beşi çekildi henüz. İşin çok başındayız. Kalanlarının hala Türkiye'de olması sıkıntı yaratıyor.
Erdoğan, akil insanların ilettiği P K K taleplerine de yanıt verdi. Başbakan, ana dilde eğitimle ilgili bir çalışmalarının olmadığını, seçim barajının da düşürülmeyeceğini söyledi. Erdoğan, Abdullah Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesiyle ilgili soruya ise ilginç bir yanıt verdi. Erdoğan, B D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı kastederek bizim Selahattin bunu açıklamış dedi. Selahattin Demirtaş dün açılım süreci gereği Abdullah Öcalan'ın daha geniş bir odaya alınabileceğini söylemişti.
Öyle yerinin değişmesinden çok, e, iyileşmesinden çok eskiden kaldığı bir yer vardı ve maalesef ki son birkaç yıldır e, o kalmış olduğu e, yerden çıkarılıp dar bir hücreye konulmuştu. İç hukuk mevzuatı gereğince de ancak tecrit cezası alan kişiler o dar hücrelerde kalır. Dolayısıyla orada kalması zaten hukuka aykırıydı. E şimdi e, yani hem süreç gereği hem hukuk gereği hem mevzuat gereği e, aslında kalması gereken yere geçmesi gerekiyor. Henüz geçmiş değil ama bu konuda hükümetin ben e, pozitif bakacağını, Adalet Bakanlığı'nın pozitif bakacağını düşünüyorum.